Arkadaşlar ben kafaya taktım, sizi Hi-Fi'ye başlatacağım. Bu akşam yine hızlı bir fırsat videosuyla karşınızdayım. Elimden geldiğince bir sürü böyle video yapmaya devam. üç ay önce Türkiye'deki en iyi hi-fi hoparlör fırsatı nokta diye bir video yayınlamıştık. O video aynı akşam şu Debut üç nokta sıfır serisi elac hoparlörlerinden toplamda kırk küsür çift hoparlör satıldı. K-, e, ama hemen bittiği için aynı akşam ertesi gün videoya tıklayanlar videoyu, ürünleri bulamadılar, stoklar tükendi. Avelkon Teknoloji yardımcı olmak adına ön sipariş açtı. Aynı veya çok benzer fiyatlardan birçok arkadaşıma daha bunları vermeye devam etti. Dolayısıyla toplamda o videoyla yetmiş seksen arkadaşımı Hi-Fi'ye başlatmış oldum. Geçen videoda bu D B altmış üç, işte bu bookshelf falan on dokuz bin liradan çifti. Şu arkadaş da kırk dört bin liradan satıldı. Bu tarz fiyatlar vardı. Türkiye için bunlar muhteşem fiyatlar. Yani genelde böyle fiyatlar bulmayız. Gerçek hi-fi kategorisinde bir bookshelf veya bir kule hoparlörün on dokuz bin lirada veya kırk dört bin liralarda olması mucize gibi bir şey. Mesela bir önceki videom K E F Q Meta D B altmış üç ile benzer performansa sahip. Bundan daha iyi bir hoparlör. Kabul ediyorum. K E F Q üç Meta D B altmış üçten daha iyi bir hoparlör. Fakat fiyatı mesela kırk sekiz bin lira. Bunu şu an indirimle beraber hemen gösteriyorum. otuz beş bin üç yüz elli liradan yirmi dört bin beş yüz liraya düşmüş. K E F Q üç Meta tam iki katı. Ama yüzde otuz yüzde kırk daha performanslı bir hoparlör. İşte mesela bunun, bu fırsatın değerini burada anlayabilirsiniz. Yani, e, K E F Q üç Meta'yı bir fiyat performans hoparlörü olarak ben pazarlamakta çok dürüstüm. O fiyata çok iyi bir hoparlör. Çünkü hi-fi fiyatlarının fiyatı böyle. Fakat bu arkadaş onun bile yarı fiyatına bu sefer ona yakın bir performans sunabiliyorsa bu dibin dibidir, fırsatın fırsatıdır. O yüzden bu video hakkında heyecanlanmalısınız. Bir hoparlörden bir akşamda kırk çift sonra ön siparişlerle neredeyse bir o kadar daha satılabiliyorsa pasif hi-fi hoparlörlerden, bu demek oluyor ki bizim odyofil insanımız, bizim hi-fi tutkulu insanımız az değil arkadaşlar. Sadece fırsat bekliyor. Diğer firmalara duyurulur. Güzel indirimler yapın, çok güzel fırsatlar yaratın. Yurt dışı fiyatlarına yakın fiyatlarda satın, duyuralım. Bakın, o linkler affiliate linkler değildi. Gene olmayacak. Burada bu satışlardan benim hiçbir komisyonum yok. Ben firmalarla sponsor olarak çalışırım. Bu bu demek değil. Ama bu satışlardan herhangi bir komisyonum yok. Tamamen siz Hi-Fi'ye başlayabilin diye gönülden inanın buna lütfen. Siz bunu aldığınızda benim cebime ekstra bir T L girmeyecek. Girmemeli de bence. O yüzden girmiyor zaten. Evet, işte bugün tarih tekerrür etti. Yine tabloya bakalım bakalım bu seferki avantajlar rakamlarıyla, yurt dışına yakınlıklarıyla, indirim oranlarıyla nelermiş. Açtım tabloyu. Bu sefer e, elac Debut Connect serisinden aktif bookshelf hoparlörlerimiz de var. Hani bizim Soundbar Overax seri hoparlör Get serimiz vardı ya. İşte bu D C B kırk bir onun birinci bölümüydü. O videom kırk iki bin izlendi. Yine tutulan bir hoparlör olduğunu bu rakamlardan, yorumlardan görebildim ben. Dolayısıyla yirmi sekiz bin lira T R güncel fiyatından on dokuz bin liralara inmiş olması bir.
İyi performansa sahip, çok güzel bir tonal karaktere sahip. Tonal karakteri performansından da daha iyi. Ama o boyutta çok güzel sıkı ve güçlü baslar üretebilen, yoğun ve derin baslar üretebilen, onun böyle ekstra bas arttırıcı bir modu var falan. H D M I arklı giriş çıkış tahtası çok zengin bir hoparlörün e, yurt dışı fiyatına yüzde üç daha pahalı satılıyor olması. Neredeyse aynı diyebiliriz değil mi? Yani beş yüz lira daha fazla. Türkiye'de yurt dışı fiyatına satılıyor olması cümlesi kurulabilir burada. Müthiş bir şey. yüzde otuz indirimle buralara gelmiş. Değerlendirilmeye devam edebilir. İşte onun şimdi bir de yenisi çıktı. D C B altmış bir. Bakın burada hemen sol tarafımda. Şimdi elime almayayım. Bir sonraki incelemem zaten o. Bunun altı buçuk inçlik modeli. Bu sefer yeni bir mobil uygulama var. Equalizer yapılabiliyor. Kumanda gibi her şey kontrol edilebiliyor. Giriş çıkış tahtası yine çok zengin ve çok daha güçlü amfilerle, daha büyük bir kabinle, çok daha büyük bir sürücüyle boyut farkı iki kat gibi düşünebilirsiniz. Çok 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 yüksek seslerde bozulmadan çok derin ve çok güçlü bas üretebiliyor. Ve tonal karakteri her zaman bir elac gibi çok yumuşak, çok doğal, affedici, huzur verici. Elac karakterleri Debut üç nokta sıfırda da böyle, Debut Connex'lerde de böyle. İki sene önceki ilk videomda da aynısını söylemiştim. İyi fiyat gene yurt dışından yüzde iki daha bile ucuz. Şu an güncel dolar kuruyla yarın daha farklı olabilir. Yine yurt dışı fiyat denilebilir. yüzde otuz indirimimiz var. Bunun fiyatı sonraki hafta bunun incelemesi yayınlayacağım dedim ya. O incelemede de bu indirimin devam etmesini rica ettim. Eğer stoklar tükenmezse, bugün tükenirse yapacak bir şey yok. O incelemede de bu fiyatlar olmasını rica ettim. Yani incelemesini bekleyip belki almak isteyebilirsiniz ama karar sizin. Stoklar tükenir mi bilemem. Şimdi D B altmış üç ve D F altmış üç, D B D F diyelim. Bunlar Debut üç nokta sıfır serisinin bookshelf ve kulesi. Bu altı buçuk inçlik bir bookshelf. Bu da yine altı buçuk inçlik sürücülere sahip alüminyum tweeter'lı, çok güzel kabinli, müthiş, e, huzurlu bir sesi olan, yumuşak, rafine, affedici ama doğal, sıcak, yine de çözünür ve detaylı, takdir edilesi bir ses karakteriyle iyi amfilerle tekrar takdir edilesi bir performansa ulaşabilen süper hoparlörler. Şimdi D B altmış üç normalde otuz beş bin üç yüz elli liraymış. yüzde otuz indirimle yirmi dört bin beş yüz liralara gelmiş. Bir önceki videoda on dokuz bin liraydı. Dibin dibiydi. Ben daha iyi bir fiyat görmedim diyebileceğim kadar iyiydi. Ama bu da fena değil. Yurt dışından şu an yüzde yirmi dört daha pahalı gibi gözüküyor. Ama dört bin sekiz yüz lira bir fiyat farkı var. Yurt dışı fiyatı on dokuz, kendisi şu an yirmi dört. İyi bir fiyat mı? Şöyle düşünelim. Ee, şimdi bir önceki videoma eğer giderseniz orada tüm rakipleriyle bir Excel tablosu hazırlayıp birçok farklı markanın giriş seviyesi hoparlörleriyle aradaki fiyat farkları ve benim, e, performans duyumlarımı, o notlarımı size açıklayarak aradaki, e, ne kadar değerli, ne kadar fiyat performans olduklarını Konuşmuştuk, tartışmıştık. Şimdi mesela bir önceki video, çok yakına gidelim. K E P Q üç Meta. Liste fiyatı kırk sekiz bin lira. Şu anda bir indirim yok. Şu an bu yirmi dört bin liraysa yüzde yüz pahalılıktan bahsedebiliriz. Şimdi Q üç Meta bundan biraz daha iyi bir hoparlör. yüzde otuz, yüzde kırk daha iyi bir hoparlör. Gerçekten daha iyi. Hakkını vermek lazım. Ama bu yarı fiyatında. yüzde elli daha ucuz. Şimdi hal böyle olunca buradaki avantajı siz düşünün. Yani Q üç Meta'ya mesela yakın bir performansı. Aynı kategoriler diyebilirim. İkisi de gerçek hi-fi. İkisi de gerçek birer hi-fi hoparlör. Bir kere iki açıdan eşleşiyor diyebilirim. Bir, e, kabinlerin malzeme kalitesi benzer noktada. İkisi de çok benzer. Biri birbirinden daha kötü değil. Fakat D B altmış üçün woofer kalitesi, bas cevabı genel olarak Q üç Meta'dan daha iyi. Bakın bunu söyleyebilirim. Q üç Meta'nın tweeter'ı daha iyi. Çok net, daha çözünürlü, daha detaylı. Sahnesi daha iyi ve vokalleri daha iyi. Fakat yüzde otuz, yüzde kırk daha iyi. Yani Q üç Meta iyi. D B altmış üç de bu kadar iyi, bunu demek istiyorum. Ama yarı fiyatına. Bence değerli. Hala değerli. on dokuz bin lira müthişti. Kaçıranlar varsa yirmi dört bin lira bence hala müthiş. Şimdi D F altmış üç tabii ki kulede yine iki kata yakın bir fiyat farkı var. Bookshelf'e kıyasla. Ama bu sefer yurt dışından sadece yüzde yedi daha pahalıyız. Yine yurt dışına yakın bir fiyat denilebilir. Arada üç bin lira fiyat farkı var. Yarın dolar yükselse bu yarın daha ucuza gelebilir. Hal böyle olunca elli dört bin lira iyi bir fırsat oluyor. Böyle bir üç yollu kocaman iyi performanslı ve süper tonal karaktere sahip bir kule için. Şimdi bunları çok iyi amfilerle kullanınca çok iyi performanslara erişebiliyorlar. Ben uyumlu olması açısından, ucuz olması açısından geçen wiim Amp'le önermiştim bunları. Niye Türkiye'de o an o fiyata ve hi-fi yeni başlayanlar için kolaylık ve modernlik sunan, equalizer ayarları falan sunan, bir de stream yapabilen daha ucuz bir amfi seçeneği yoktu. Ama şu an Türkiye'ye iki yeni wiim daha geldi. Açıkçası wiim Vibelink önereceğim. E, bu ve bu için. E, çünkü daha iyi. Yani wiim Amp o zaman önerebileceğim en iyi seçenekti. Şu an Vibelink aynı fiyata daha iyi bir seçenek. Yanına wiim Mini ekleyebilirsin. üç beş bin lira ekstra fiyatı olacak. Yine stream yapabilen ama daha iyi, daha güçlü bir amfiye sahip olacaksın. Vibelink bu iki arkadaş için bir sonraki performans noktasına ulaştırıyor. Şimdi ben bunu gidip Manas Model M bir ile de kullandım. altmış küsür bin liralık bir amfi. Bakın bir buçuk kat daha da iyi oluyor Vibelink'ten. Gerçekten öyle. E, hoparlörler gitgide açılıyorlar. Mesela e, wiim Amp'te bir equalizer şart gibi bir şeydi. Bunlar biraz wiim Amp'te öyle olduğu için daha kapalı e, ve detayların kaybolmaya başlayabileceği daha az dinamik, biraz yayvan bir sunuma sahip oluyorlardı ve biz bunu equalizer'ı düzeltmiştik. Equalizer ayarlarını paylaşmıştım. Vibelink'te açıkçası bir equalizer'a pek gerek kalmıyor. Hoparlörler güçle ve bunun daha ferah, daha dengeli yapısıyla bayağı bir açılıyorlar ve kendi karakterleri zaten mest ediyor. Güzel amfilerle böyleydi fakat wiim Amp'te bir karakter yapmıştık. Karanlık çalıyorlardı. Model M birde hiç equalizer'a ihtiyaç duymadım. D B altmıştı mesela Model M bire bağladığımda o kadar keyifli bir hoparlöre dönüştü ki yani Ee, ama tabii pahalı. Yani bu videoda yine bunu önermiyor olacağım maalesef. Bütçe varsa pasif hoparlörün avantajı her zaman yükseltilebiliyor olması. Sisteminizi Vibelink'le başlatıp sonra mesela buna geliştirebilirsiniz. Veya analog daha güçlü pasif ampiler alıp bir streamer D A C takarsınız. Karar sizin ama en azından Vibelink bu hoparlörü WiiM Amp'ten de daha iyi. Açıkçası bu fiyatlara gerçek hi-fi'nin dibine sizi zorlayabilecek, çok tatmin edecek performans noktalarına ulaştırıyor. Şimdi sub'ı denemedim, yorum yapmayacağım, bilmiyorum. Fakat yüzde elli indirim oranıyla şu an buradaki en çok indirime girmiş ürün bu. E, yurt dışından da yüzde yirmi yedi daha ucuz gibi gözüküyor. Bunları ben Google'da arattım yurt dışı fiyatlarını ve hesaplamalarımı yaptım. Siz de bakabilirsiniz. Hal böyle olunca geçen videoda bana D B altmış üçü alıp abi yanına hangi sub'ı alayım diye soran çok vardı. Bir alternatif olabilir. Fiyat iyi. Yani dokuz bin lira, dokuz buçuk lira iyi fiyat. yüzde elli indirim de var. on sekiz bin dokuz yüzden düşmüş. Değerlendirilebilir. Aynı markanın sub'ı ses karakteri uyumu olabilir. Ee, ama denemede bilmiyorum. Forumlarda falan gezip bakılabilir. Kararsız. Şimdi gelin siteye bakalım. Bu Avelkon'un online satış sitesi. Avelkon shop nokta com. Yeni açıldı. Burada mesela Hepsiburada'ya kıyasla iki avantaj var. Bir, orada satılmayan tüm elac ürün gamı buraya dahil olacak. Şu an sadece yeni açıldığı için henüz birkaç günlük. Şu an indirim söz konusu olan bu tablodaki ürünler burada var. Kafa karışıklığına giderilmesi açısından size burada fotoğraflarıyla tekrar anlatacağım. Oradan model numarasıyla aklınızda canlanmamış olabilir. İkincisi de işte mesela pazar yerlerinde o üst seri pasif hifi hoparlörler olmayacak diye biliyorum ben. Ama Avelkon Shop'ta bunlar ELAC'ın tüm ürün yelpazesi geniş bir şekilde burada oluyor olacak ve ikinci avantajı benim duyumuma göre pazar yerlerine kıyasla biraz daha uygun bir fiyatla. Burada komisyon olmadığı için, distribütörün resmi online sitesi olduğu için güvenilir bir şekilde kendi sitelerinden kendileri iletişim kurarak daha uygun fiyata tüm ürün yelpazesini görerek elac markasıyla burada daha haşır neşir olabileceksiniz. Bakalım D C B kırk bir işte bu, e, farklı renkleri de var. Gelin burada bakalım. Bakın fiyatı yirmi sekiz buçuktan on dokuz bin sekiz yüz lira düştü. Mavi renk, siyah renk, turuncu renk, e, ceviz renk. İlk çıktığında bunlar yoktu sanki ya. Ben siyahını incelemiştim. Mesela ceviz güzel duruyor. Mavi de oldukça ilginç. Farklı farklı renkleri var. D C B altmış bir işte bunun yeni büyüğü. Sadece beyaz, beyaz ve siyah var. Bende ikisi de var şu anda. Bence beyaz daha güzel duruyor. Aklınızda olsun. kırk dokuz bin altı yüzden otuz dört bin yedi yüze düşmüş gibi gözüküyor. E, D B altmış üç işte otuz beş üç yüz elliden yirmi dört bin beş yüze düşmüş. Burada görüyoruz. Sadece siyah rengi var bunların. Burada yurt dışında galiba farklı renkleri de vardı. Şimdi tam hatırlayamadım. D F altmış üç yetmiş yedi sekiz yüzden elli dört bin altı yüze ve S A P da on sekiz bin dokuz yüzden dokuz bin dört yüz elliye. Ben olsam özellikle D C B kırk biri değil bak. Almayın demiyorum. O da iyi bir fiyat. Ama özel, onun rakipleri ama biraz daha var benzer fiyatlara. Yani düşünülebilir. Bak bunlar samimi fikirler. Ama D C B altmış birin rakibi daha az. Fiyatı buna kıyasla, rakiplerine kıyasla iyi konumda kalıyor.
D B altmış üç müthiş. D F altmış üç müthiş. Bunlar alkışlanası fiyatlar. Bu fiyatlarla, e, bu kolaylıkla ben Hi-Fi'ye başlamanızı gönülden isterim. Bu videonun da amacı, aslında bu kanalın da amacı tamamen bu. Bu direkt, e, call to action videosu oluyor. Sizi Hi-Fi'ye başlamaya davet etmiş oluyor. Bir sürü Hi-Fi videosu yolda. Çok dikkat edin kendinize. Çok sevgiler. Son olarak bir önceki videoda ve bu videoda bu hoparlörleri alacak arkadaşlar. Bookshelf olanları muhakkak bir standta kullanmaya gayret edin. Bu çok fark yaratır. Konumlandırmayı muhakkak iyi yapmaya gayret edin. Yani odanızda denemeler yapın. Öne çekince, sağ duvarlardan içe dışa çekince, arkaya öne, toe in toe out yaptıkça ses çok değişiyor. Ve oturma konumunuz çok etkili. Muhakkak burada denemeler yapıp böyle bir süre kullandıktan sonra fikirlerinizi edinin. Daha fikirlerinizi ilk başta kapatın yani. Beyninizi kapatın, denemeler yapın. Hoparlörü dinleyin, dinleyin, dinleyin. Mümkünse farklı amfilerle, mümkünse. Mümkünse farklı konumlandırma seçenekleriyle, mümkünse farklı parçalarla. Benim hi-fi listemi de tüm videolarda görüyorsunuz, aşağıda var. Apple Music'ten, e, Deezer'dan. Sonra da bana fikirlerinizi yazın. Son bir öneri, Debut üç nokta sıfırlar özellikle biraz güvenli bir tuning'e sahip olduğundan. Bu demek istediğimi düşünün, anlayacaksınız. Kesinlikle harsh değil, kesinlikle keskin değil. Yumuşacık bir tuning'e sahip, tamam mı? Çok doğal ve sıcak çalıyor bunlar. Tam tweeter'ı böyle kulağınıza nişan alırsanız, içe doğru şöyle yapmak yerine toe in yaparsanız biraz, tam böyle kulaklarınıza nişan alırsa mikro detayları daha iyi yakalarsınız. Tamam mı? Biraz daha enerjik olur. O tweeter'ın tüm enerjisini almanız lazım bu hoparlörde. Onun için de konumlandırmak ve toe in yapmak bu hoparlörler için önemli. Öyle bir tuning'e sahipler. Böyle fırsatları kaçırmamak için The Audiophile'e abone olun. Sevgiler.